Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf Türkçe ders kitabı Salıncak metninin etkinliklerinin konu anlatımını birlikte yapacağız. Sevgili arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hemen hazırlık soruları ile başlıyoruz arkadaşlar. Okul içindeki müsabakalara katılır mısınız? Nedenleriyle açıklayınız demiş. Evet, katılırım. Müsabakalarda yarışmak, takım halinde yarışmak, sosyalleşmek için önemlidir diyoruz. Bundan dolayı katılıyoruz. iki. Herhangi bir sportif etkinliğe katılmadan önce ne tür hazırlıklar yaparsınız demiş. Ben antrenman yaparım şeklinde cevapladım arkadaşlar. Aşağıdaki görseli inceleyiniz, metnin konusunu tahmin ediniz. Tahminlerinizi birinci etkinlikteki yazma alanına yazınız demiş. Evet, şöyle baktığımızda arkadaşlar metnimizin başlığı salıncak. Evet, bir ağacın dalına salıncak kurulmuş. Evet, çocuklar salıncak biniyor. Diğer arkadaşını salıncakta sallayan bir arkadaşımız var gördüğümüz. Evet. Bakalım birinci etkinlik metin konusunu tahmin edinip yazınız demişti. Metin salıncakta sallamayı seven çocuklar hakkında olabilir diyoruz. Hemen ikinci etkinliğimize bakalım. Dinlediğiniz metinde geçen anlamını bilmediğiniz kelimeleri defterinize yazınız demiş. Bu kelimeleri anlamlarını tahmin ediniz. Ardından sözlüğe bakarak kelimelerin anlamını tahminlerinizle karşılaştırınız. Defterinize anlamlarını yazdıktan sonra kelimeleri birer cümlede kullanınız. Anlamını öğrendiğiniz kelimeleri sözlük defterinize eklemeyi unutmayınız demiş. Arkadaşlar biz bir tane kelime bulduk. Sizler de anlamını bilmediğiniz başka kelimeler varsa dinlediğimiz metinden bu kelimeleri bulup tahmin ve cümlelerinizi yazabilirsiniz. Oynaşmak kelimesi tahmini olarak birbiriyle oynamak, eğlenmek olarak tahmin ettik. Cümlemiz köpeğimle oynaşırken mutlu olurum. Evet, burada oynaşmak kelimesini kullandık. Üçüncü etkinlikte devam ediyoruz. Salıncak metne farklı bir başlık belirleyiniz. Bu başlığı belirleme nedenlerinizi yazınız demiş. Seçtiğim başlık bulutlara yolculuk. Bu başlığı seçme nedenim salıncak binerken kendimi bulutlara gidiyormuş gibi hissederim. Sizler de farklı başlıklar bulabilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü etkinliğimizle devam ediyoruz. Dinlediğiniz şiirin konusunu ve ana duygusunu yazınız demiş. Evet, şiirimizin konusu arkadaşlar salın, salıncakta sallanan çocuk veya çocuklar. Şiirin ana duygusu sonsuzluk olarak ifade ettik. Devam edelim. Beşinci etkinlikteyiz. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Bakalım çocuk sallan, salıncakta sallanırken neden şaşırıyor? Çocuk dönenin dünya mı kendisi mi olduğunu anlamadığı için şaşırıyor. Çocuğun sevincinin içinden taşmasının sebebi nedir? Çocuk saçları rüzgarla oynaştığı için sevinci içinden taşıyor. Evet, diğer sorumuza bakalım.
Çocuğun sallanırken sayılardan söz etmesinin sebebi ne olabilir? Çocuk bir öne bir arkaya gitmesini sayılarla ilişkilendirmiş olabilir diyoruz. Çocuk sallanırken hangi duygular içerisindedir? Böyle olmasında arkasında babasının olmasının katkısı var mıdır? Açıklayınız. Evet, çocuk özgür, heyecanlı ve coşkuludur. Bunda babasının katkısı vardır. O hızla salladıkça çocuk uçuyor gibi hissetmiş olabilir diyoruz. Evet, devam edelim arkadaşlar. altıncı etkinliğimizdeyiz. Şiiri bir kez daha dinleyiniz. En beğendiğiniz bölümü nedenleriyle aşağıya yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar şiir kanalımızda e, mevcuttur dinleme metni. Salıncak dinleme metni renkli okul şeklinde yazarsanız e, şiirimizi bulabilirsiniz. Şiirimizi dinleyip en sevdiğiniz bölümü yazabilirsiniz. En beğendiğim bölümü çocuğun serçe uçarken kendisinin de uçtuğunu hissettiği bölümdür. Çünkü ben de kuşlar gibi özgürce uçmayı, gökyüzünde dolaşmayı istiyorum. Bunu da nedenleri olarak yazabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. yedinci etkinliğimizdeyiz. Oyun parkında tek başınıza ve arkadaşlarınızla oynarken neler hissediyorsunuz? Arkadaşlarınızla konuşunuz demiş. Oyun parkında yalnız oynamaktan pek hoşlanmam. Arkadaşlarımla oynarken mutlu olurum. Arkadaşlarımla yeni oyunlar keşfetmek hayal dünyamızı zenginleştirir diyoruz. Konuşmanızın ardından kendinizi aşağıdaki ölçütlere göre değerlendirin demiş arkadaşlar. Buradaki ölçütlere göre değerlendirmemizi yapalım. Konuşmaya başlamadan önce söylemek istediklerimi zihnimde tasarladım. Evet, konu dışına çıkmadan konuştum. Evet, konuşmamda beden dilimi etkili bir şekilde kullandım. Arkadaşlarımla, arkadaşımla göz teması kurdum. İşitilebilir bir ses tonuyla konuştum. Konuşma esnasında anlamını yeni öğrendiğim kelimeleri kullandım diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar konuşmamızı e, burada verilen ölçülere göre değerlendiriyoruz. Evet, sekizinci etkinlikteyiz. Arkadaşlarınızla birlikte severek oynadığınız bir oyun aşamalarını aşağıya yazınız. Yazınızı yazarken anlamını yeni öğrendiğiniz kelimeleri kullanmaya özen gösteriniz. Yazınızı bitirdikten sonra okuyunuz. Gördüğünüz yazım, anlatım ve noktalama yanlışlarını düzeltiniz demiş arkadaşlar. Biz buraya bir oyun yazdık. Saklambaç oyunu yazdık. Sizler de oynadığınız oyunlardan birisinin buraya oynanışını, aşamalarını yazabilirsiniz. Saklambaç, öncelikle bir ebe seç seçmelisiniz. Bunu kura çekerek ya da sayarak yapabilirsiniz.
Ebe olan kişi yüzünü bir duvara, ağaca ya da arkasını göremeyeceği bir cisme dayayarak gözlerini kapamalı. Ebe en az yirmi, en fazla elliye kadar sayarak diğer oyuncuların saklanmasını beklemeli. Saymayı bitirdiğinde önüm, arkam, sağım, solum, ebe, saklanmayan sobe şeklinde bağırarak saymayı bitirdiğine dair oyuncular uyarmalı. Evet, önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe şeklinde yer değişecek arkadaşlar. Bu iki kelimeyi farklı yazmışız, yanlış yere yazmışız. Ebe etrafa bakarak oyuncuların nereye saklandığını bulmalı. Ebe duvardan ayrılıp onları ararken oyuncular da duvar boşken duvara koşup sobe demeye baş, çalışmalı. Ebe oyuncunun saklandığı yeri görüp ondan önce duvara koşup sobe derse o kazanır. Bu oyunu evde anne babanla bile oynayabileceğini de unutma demiş. Eğer ebe bir oyuncuyu görür ve onun adını yanlış söylerse diğer oyuncular saklandığı yerden çıkar ve çanak çömlek patladı diye bağırırlar ve ebe olan kişi yeniden ebe olur. Oyun bu şekilde devam eder arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar sonraki derse, hazırlık bölümü. Bilim ve bilim alanları hakkında güvenilir kaynaklardan araştırma yapınız demiş. Evet, bakalım şöyle kısa bir araştırma yaptık. Bilim, doğayı ve evreni anlamak için sistematik bir şekilde yapılan araştırmalara dayanan bir bilgi ve yöntem sistemidir. Fizik, kimya, biyoloji gibi alt alanlara ayrılır ve sürekli olarak gözlem, deney ve teorik çalışmalarla ilerler diyoruz arkadaşlar. Bu araştırma metnimizi bu şekilde paylaştık arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, beşinci sınıf Türkçe ders kitabı Salıncak metninin etkinliklerini bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.